Yeni konu olan temel geometrik kavramlardan bahsedeceğim. Temel geometrik kavramların birincisi nokta. Nokta dediğimiz şöyle herhangi bir düzlem üzerine, defter üzerine kalemin ucuyla dokundurduğumuzda oluşan geometrik şekil. Geometrinin aslında başlangıç noktası da diyebiliriz nokta için. Çünkü noktalar birleşerek diğer geometrik cisimleri, şekilleri oluşturuyorlar. Şimdi bir noktamız varsa bu noktanın isimlendirmesini her zaman büyük harfle yapıyoruz. A noktası, C noktası, X noktası vesaire gibi. Her zaman isimlendirmesi büyük harfle yapılıyor. Küçük harfle A noktası diyemiyorum. Arkasından bu noktaların bir araya gelerek sonsuza kadar uzanmasıyla oluşan doğrumuz var. Doğruyu hem küçük harfle isimlendirebilirim. Örneğin D doğrusu gibi. Hem de üzerindeki iki noktayı belirleyip A ve B gibi isimlendirmemi ona göre de yapabilirim. Doğrunun tanımı olarak söylemek istersem de sınırsız uzanan bir noktadan iki yöne doğru sınırsız uzanan noktalar topluluğu diyebilirim. Şimdi doğru iki boyutlu, uzunluğu ölçülemiyor. Noktanın ise eni boyu yok. Doğrunun gösteriminde A, B doğrusu şeklinde gösterebiliyorum. Mesela şöyle A, B üzerine doğru sembolü çizerek. B, A diye de gösterebiliyorum. Çünkü sınırsız olduğu için iki yerden de başlatabilirim. Aynı şekilde üzerine hiçbir şey çizmeden AB diye de gösterebilirim. BA diye de gösterebilirim. Bir de üzerine o küçük harf vermiştik. D doğrusu şeklinde de ifade edebiliyorum. Bu doğrunun içinden A ile B'nin olduğu bölgeden keserek şöyle iki noktayla sınırlandırılmış bir doğru parçası elde edebilirim. Doğru parçası dediğim iki noktanın arasında kalan noktalar topluluğu. Bu iki noktanın arasında gene birden fazla noktalar var. İsimlendirirken, gösterirken A, B diyorum. AB'nin üzerindeki çizgimi şöyle sınırlandırıyorum.
Ya da A, B diyorum ve şöyle iki tane sınır duvarı koyuyorum. Sınırlandırmış oldum gene. İkisinin de okunuşu A, B doğru parçası. Burada küçük harfle herhangi bir şey yok. Şimdi arkasından burada AB doğrusunu yaptım. Bir noktadan sınırlandırılmış. Bir yerden aldım. Bir noktadan bir yöne doğru sonsuza kadar uzayan elimizdeki bir ışın. Bir noktadan şöyle aldım. A noktası dedim. A noktasından örneğin üzerine herhangi bir yere de B noktası koydum. A sınırlı, B sınırsız, ileriye doğru uzuyor. Şeklimizin adı ışın. Kavramımızın adı. Gösterirken